Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yediğimiz yemekleri söyleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, doğru diyor Tolkik'ten.
Mesela hangi yemekleri yediğimizi söyleyelim mi arkadaşlarımıza Tom?
Haberci olarak bunu kabul ediyorum.
Şimdi ben hangi yemekleri sevdiğimi söylüyorum. Pilav, yoğurt, ayran da severim aslında. İşte neyse söyle.
Arkadaşlar, ben lahmacun seviyorum.
Başka yemek sevmiyorsun gerizekalı.
Arkadaşlar, tost seviyorum, patates seviyorum, ayran seviyorum işte. Bir de çorba.
Hani sen çorba sevmiyordun? Hangi tür çorbayı seviyorsun?
Ben sarı naneli çorbayı seviyorum. Peki sen?
Ben de mercimek çorbası.
Arkadaşlar, 18.00'da 2 gün sonra yeni videomuz gelecek. Mutlaka izleyin.
Evet, ama 18 derken yani 6'da gelecek demek istiyorum.
Evet, yani 6'da gelecek.
Benim bir de devam edeyim yemek sevdiklerime. Şimdi yoğurt seviyordum. Bir devam ediyorum yoğurttan, değil mi? Şimdi bir de menemen seviyorum.